Merhaba sevgili gönül ailem. Evet, burç videolarında sırada boğadayız. Hadi bakalım bakalım. Enerjilerinizi yollayın. Ben de kartlara odaklanayım. Haydi bakalım bakalım. Boğalar, boğa burcu ne durumda? Ne alması gerekiyor evrenden? Evrenden ne anlaması gerekiyor? Zamansız zamana niyetliyim. Kolektif bir açılımdır. Enerjilerim abone olan ruhtaşlarıma, evrenin alma verme dengesi uyum içindeyiz hep birlikte. Evet. Boğalara bir işaret. Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Evrenden gelen mesajlar alıyorum. Şifa olsun. Olmasın şöyle. Üç, yedi, bir olsun. Evet sevgili boğalar için ister bu açılım içerisindeki cevap olarak alın. İsterseniz ekstradan bir tane daha soru sorabilirsiniz. Şöyle seçelim. Boğa burcuna. Evet. Hadi bakalım bakalım. Aa, işaret. İşaret kartı birinci Koç burcunda da gelmişti. Boğa burcu ikinci burcumuzdu. Yani bolluğu kucakla diyor. Hemen okuyayım. Şansın açık. İkinci şans sende de var. Bolluğu çağır ve kucakla, evinde tarçın tütsüyle ve evrendeki sonsuz bereketle bolluk da senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol diyor. Farkında olun. Hadi bakalım.
İnanç odaklı olmak. Hadi bakalım. Aşk tılsımı diyor. Yeni ay zamanı ne diyor? Yatak odanızda ilk gördüğünüz yıldıza bakıp dilek tutun diyor. Defne yaprağı, tütsü, defne yaprağı yastığınızın altına koyun. Rüyanızı sabah not alın diyor. Evde bunları yakın, yaktığınız tava ile yatak odanızda dönün. Aşk tılsımı. Bizimle birlikte. Evet, üçüncü enerji. Bir hayrımız var burada. Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. Sevgili boğalar, bir kere şöyle, evet ne kadar kafalar, yani kafaları karışık olmuş olsa bile, yani bir gerçek var ki çekim yasası, o da zaten oradaki bolluğu kucakla, bolluk berekette. Yani bolluk bereket üç, üç numaraydı tarot kartlarımızda. Bu tarot kartımızda üç numarayla tılsım üçlüsü bizle. Yani burada üçüncü enerjiler de olabilir. Yani üçüncü enerjiler de diyebiliriz. Bir meslek değiştiriyor olabilir. Bir meslek, yani finansal konuda kendi işine odaklanma durumunda olduğu bir zamanlar geçirmiş olabilir. Çünkü yakın geçmişte çıktı. Çünkü şu anki durumunda bir kafa karışıklığı yaşıyor. Yani ne yapayım, ne edeyim? Yani rüya görüyor. Rüyasından değişik, eksantrik bir değişik aslında gör, göremiyor. Görüyor, hatırlayamıyor. Bir şeyler istiyor ama inanması lazım. Boğaların ilk önce yani gerçek aşka, gerçek bolluğa inanması lazım. Bence şu anki kafa karışıklığı kesinlikle bir, bir karar vermemeli. Yani şu an zaten bak yedi numarayla gelmiş. Bir, yani bir karar verme zamanı içerisinde zaten. Sadece ve sadece e, birazcık böyle şey, ailevi çalıştırıyor olabilir enerjilerini Boğa burcu olanlar ve e, tamamen duygularından arınarak, zihin çalıştırarak bir vereceği bir karar var. Bir karar var. Sadece zihninle verecek. O da bu şekilde çıkmış zaten. Bütün düşüncedeki o mu, şu mu, bu mu, bu mu derken işte bu kararı verecek. Bütün duygularından arınarak, ama ekstradan sorduğunuz bir soru var ise ona da hayır cevabı geldi. Farklı bir soru da sorabilirsiniz. Açılım bu kadardı. Daha fazla detaya giremiyorum. Kolektif bir açılımdır. Alıp kabul eden herkese şifa olsun. Bir meslek değiştirme, şu an bir yani bir adım atma, şöyle bir yani bir şekilde yeniden bir şeylere başlayabilme enerjisi çalıştırıyor şu an boğalar. Bir bolluk bereket istiyorlar ise bolluk berekete inanmaları lazım. Ee, bu şekilde evrenden gelen aşkla bolluk. Fakat ekstra sorduğunuz soruya da hayır diyor. Görüşmek umuduyla. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.